Merhaba çocuklar. Bu resim hangi mevsimi anlatıyor? Evet, kış mevsimini. Kış mevsimi ayları Aralık, Ocak ve Şubat aylarıdır. Kış mevsimi en soğuk mevsimdir. Bu yüzden üşümemek için kalın giysiler giyeriz. Bunlar bot, atkı, bere, kazak, mont gibi kışlık giysilerdir. Bazı çocuklar kar yağdığı için en çok kış mevsimini seviyor. Kışın da oynayabileceğimiz çok eğlenceli oyunlar vardır. Kardan adam yapıp kar topu oynayabiliriz. Kışın hava çok soğuk olduğundan hastalanmamamız için beslenmemize dikkat etmemiz gerekir. Kışın yetişen meyveler portakal, mandalina, greyfurt, armut bizleri hastalıktan korur. Kışın yetişen sebzelerden de kabak, havuç, limon, sarımsak, enginar, turp da bizim kuvvetli olmamızı sağlar. Hadi şimdi de gelin Kardan Adam Yapalım şarkısını birlikte öğrenelim.
Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Bir de atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Bir de atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. İşte bu kardan adam ne de güzel bakıyor. İşte bu kardan adam ne de güzel bakıyor. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takıyor. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takıyor.
Merhaba çocuklar. En eski müzik aletinin ne olduğunu biliyor musunuz? En eski müzik aleti 67 bin yıl önce hayvan kemiğinden oyulmuş bir flüt. Bu flüt gibi çoğu müzik aleti de doğadaki malzemeler kullanılarak yapılmıştır. Burada da gördüğünüz hayvan derisi, bambu, ceviz kabuğu, ağaç dalları, su kabağı, deniz kabuğu gibi doğadaki malzemelerle müzik aletleri yapılıyor. Doğada bulduğumuz birçok materyal aslında birer müzik aleti. Her materyalin yaratabileceği bir ses potansiyeli vardır. Bu yüzden doğada ve evimizdeki her nesneyi bir müzik aleti olarak kullanabiliriz. Ben de bugün kendime müzik aleti olarak mutfaktan plastik kap, cam bardak, rende ve metal bir kaşık seçtim. Bakalım bu aletlerle nasıl müzik yapacağım. Malzemeleri sırayla masama yerleştirdim. Metal kaşıkla üzerine vurarak sesler çıkaracağım. Bakalım sesleri nasılmış. Sizin de duyduğunuz gibi farklı materyallerden yapılmış araçlar farklı sesler çıkarıyor. Bu da bana ses çeşitliliği sağlıyor. Siz de malzemeleri aldıysanız hadi gelin az önce öğrendiğimiz şarkıya bu malzemelerle ritim tutalım. Metal kaşığı her malzemenin üzerine iki kere vuruyorum. Bakalım nasıl bir ritim çıkacak. Şimdi de öğrendiğimiz ritimle şarkımıza eşlik edelim.
Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Bir de atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Bir de atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım.
İşte bu kardan adam ne de güzel bakıyor. İşte bu kardan adam ne de güzel bakıyor. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takıyor. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takıyor.